Yük taşıyoruz. O kadar çok gereksiz yükler taşımakla yoruluyoruz ki hayat anlamsız bir şekilde zor gelmeye başlıyor.
Çocukluğumuzda yaşadıklarımız var, güzel anılarımız var ama bir de hatırlamak istemediklerimiz, bize zarar veren, bizi üzen ve bizi yüklerle donatan anılarımız var. Aslında bunları hiç taşımamıza gerek yok.
Bilinçaltı artı tekniğinin modül iki eğitiminde iki gün içerisinde de o bağ kesmeler ve yüklerin tamamından kurtulmayı amaçlıyoruz. Normal bilinçaltı temizliği ile bilinçaltı artı temizliğinin en önemli farkı şudur.
Mutlaka bilinçaltı artı seanslarını alın ve kendinizi şifalandırın. Bilinçaltı seanslarının hayatımızdaki önemi o kadar büyük ki aslında keşke herkes farkında olsa. Keşke herkes o yüklerini boşaltmayı bilse.
Yük taşıyoruz. O kadar çok gereksiz yükler taşımakla yoruluyoruz ki hayat anlamsız bir şekilde zor gelmeye başlıyor. Ağrıların içinde ve hastalıkların içinde yaşayarak e, o bilinçaltı yüklerini taşıyoruz. O yüklerden kurtulduğumuz anda hafifliyoruz, aynı kuş gibi. Kuş gibi hafifledikten sonra hayattaki o yolculuk çok keyifli olmaya başlıyor. Gereksiz yükler yok olmuş ve sadece mutlu olmak bize kalıyor. Bilinçaltı artı temizliğiyle o bilinçaltı yüklerinden çok kolayca kurtulabiliyoruz. Muhteşem ve mucize sonuçları çok şükür bugüne kadar hep bizlerle oldu. Herkesi biyo, bilinçaltı artı e, tekniğimizle tanışmaya ve bizi izlemeye davet ediyorum.
Çocukluğumuzda yaşadıklarımız var, güzel anılarımız var ama bir de hatırlamak istemediklerimiz, bize zarar veren, bizi üzen ve bizi e, yüklerle donatan anılarımız var. Aslında bunları hiç taşımamıza gerek yok. Veya sonrasında yaşadığımız olaylar var, iflaslar var, anne baba travmaları var, kardeş travmaları var, taciz travmaları var veya benzer yaşanmışlıklar var. Aslında bunların hepsini dönüştürmek mümkün. Sizler de eğer bu anılarla yaşamaktan muzdaripseniz sakın vakit kaybetmeyin ve bir an önce kendinizi şifalandırmaya başlayın.
Sadece böyle e, travmaların yükleri değil, e, hayatımızı etkileyen bilinçaltı şöyle de bir etki yapıyor. Vedalaşamadığımız atalarımız var. Onlarla yaşadıkları dönemde küsmüşüz. Onlar ebediyete intikal etmişler ama biz onlarla helalleşememişiz. Bunun bizde yaratmış olduğu olumsuzluk, Allah katında onlarla helalleşemenin, memenin bize yaşattığı sonuçlar çok e, ciddi sonuçlar.
İşte o helalleşmeleri ve bağ kesmeleri de bilinçaltı temizliğiyle, bilinçaltı artı tekniğiyle yaptığımız zaman her şey çok güzel oluyor. Bilinçaltı artı temizliği e, iki modülden oluşuyor. Bilinçaltı artı temizliği modül birde çok kısa e, seanslarla uygulamalı olarak iki günlük o eğitimde artık herkes bilinçaltı temizliğini bilinçli olarak, bilgili olarak yapmaya başlıyor. Yapabilme yeterliliğine kavuşuyor. Sadece iki günlük bir eğitim buna yetiyor. Ee, bilinçaltı artı temizliği modül ikiye gelince orada daha başka artık bağlarla uğraşıyoruz. O bizlere oluşmuş olan e, bağların bizde yaşattığı sonuçları, olumsuz sonuçları yok ediyoruz. Ee, kötü alışkanlıklarla, kötü insanlarla bize zarar vermiş ve bizde travmaya sebep olmuş, bizi çok üzmüş olan o insanlarla bağlarımızı kesince, yine bağ kesince özgürleşiliyor. Bilinçaltı artı tekniğinin modül iki eğitiminde iki gün içerisinde de o bağ kesmeler ve yüklerin tamamından kurtulmayı amaçlıyoruz. O da çok güzel oluyor. Toplam iki modüldür. Üçüncü modüle ihtiyaç yok bilinçaltı artı temizliğinde. En önemli farkı nedir? Normal bilinçaltı temizliği ile bilinçaltı artı temizliğinin en önemli farkı şudur. Daha az seansla daha kesin ve hızlı sonuç elde etmek. Bu sonuçlar bazen kişilerin bir hastalığının ortadan kalkması, bazen bir kişinin hiç geçmeyen bir ağrısının yok olması, bazen de bir kişinin artık o e, para kazanamamaksa olumsuzluk para kazanmaya başlaması, evlenemiyorsa evlenmesi, çocuk sahibi olamıyorsa çocuk sahibi olması, varsa herhangi bir fiziksel hastalık bu nedenle oluşmuş, o fiziksel hastalıkların da iyileşmesi. Bütün bunlar yaşanmakta olan sorun, sonuçlar. Çok şükür Rabbime ki bilinçaltı artı temizliğiyle bugüne kadar hep güzel sonuçlara kavuştuk. Bundan sonra da öyle olacak. Yalnız bir konu var, biz buna çok üzülüyoruz. Bilinçaltı artı temizliği eğitimlerimizi duyan birçok canımız, kardeşimiz katılmak için bizleri arıyor. Ama biz bu eğitimlere herkesi almıyoruz. Sadece ve sadece bizden bioenerji artı modül bir, iki ve üçü almış olan şifa meleklerimize veriyoruz. Zaten başka türlü olması mümkün değil. Bioenerji artı modül üç sırlar modülünden sonra o seviyeye, o enerji frekans seviyesine gelmiş olan şifa meleklerimizin yapabileceği bir tekniktir. Onların uygulayabileceği bir tekniktir.
Ee, bundan dolayı başkalarına vermiyoruz. Sadece bizim Angels şifa meleklerimiz bu eğitimi alabiliyorlar. Her iki modülü de.
Evet, belki e, modül üç almadınız ve bilinçaltı artı eğitimine katılamıyorsunuz ama mutlaka bilinçaltı artı seanslarını alın ve kendinizi şifalandırın.
Hayatın çok daha güzel olması ve var olan problemlerin, olumsuzlukların yok olması için, daha yaşanabilir bir dünya için herkesi Angels şifa meleği olmaya davet ediyoruz.